Kurban üzerinde durayım. Cemaatimizden çokları bu konuda vallahi hata ediyor, yanlışlık yapıyor, boşluk bırakıyor. Arz edeyim. Bu konuyu bugün burada arz etmeye çalışayım. Kurban. Değerli kardeşler, mümin kardeşler, kurban deyip geçmeyiniz. Kurban ibadeti, bir, evvela bir ibadet zaten. Kurban kelimesi kişiyi Allah'a yaklaştıran şey demek. Kurban, kurba, karip, akraba, hepsi aynı kökten gelen kelimeler. Yakınlık demek, Allah'a yaklaştıran demek. Kurban. Kestiğiniz kurbanlar, ne yaparsanız yapın, eğer hakkını eda etmişseniz, o kesilen kurbana hürmet etmişseniz, et kemiğini, bağırsağını, ötesini berisini sağa sola atmamışsanız, kedilere köpeklere yem yapmamışsanız, aynen bir insan gibi, bir şehit gibi o kurbanın bağırsağını, efendim işkembesini her neyse, içinden dışından çıkan parçaları, kemikleri, yedikten sonraki kemiklerini dahi açtığınız bir çukura gömmüş, temiz, hürmetli, saygılı davranmışsanız, o kurban mahşer günü aynen canlanıp, derisi, derisi, kurbanın derisi çok önemli. O deri, o kestiğiniz kurbanın zarfı olacak, zarf. Nasıl mektubu zarfın içine koyuyorsunuz? O kesilen kurban mahşer günü dirilecek, mahşere getirilecek. Aynı deriyle, aynı kemikler, aynı boynuzlar, aynı neyse özelliğiyle çıkıp, Ya Rabbi beni şu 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 insanlar senin için kesti, ben bunların Müslüman olduğuna şahidim diye şahitlik yapacağım. Kurban, kelimeden bu mana çıkıyor. Yakınlık, Allah'a yakınlığın bir aletidir. Ne diyorsun sen? Onun için benim kanaatime göre açıktan bir mektup gelmediği gibi, onu mutlaka bir zarfın içine koyduğunuz gibi, zarfın üstünde adres olduğu gibi, çok önemli olduğu gibi, kurbanın da bütün özelliği, zarfı, güzelliği, muhafazası nedir siz söyleyin? Kurbanın derisidir. Ona dikkat etmeniz lazım. Kurban derisine, kurbanın bütün organlarından daha fazla önem vermek lazım. Farkındaysanız bu işi kurcalayanlar kurbanın en çok nesiyle kavga ediyorlar siz söyleyin. Demek çok mühim de onun için kavga ediyorlar. Niye kemiğiyle uğraşmıyorlar? Yani İslam'a karşı olanlar vallahi İslam'ı bizden iyi biliyor. Bak yeminle söylüyorum. Bizden çok iyi biliyor.